Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda insanların neden olduğu en büyük ve ölümcül patlamaları derledik. Bahsedeceğimiz ilk patlama bin dokuz yüz on yedi yılında Kanada'nın Halifax adındaki liman şehrinde meydana geldi. üç bin ton dinamit ve çeşit çeşit bomba taşıyan bir gemi kazayla başka bir gemiye çarptı. Çarpma yüzünden yangın çıktı. Yangın patlayıcılara ulaştığı anda da inanılmaz bir patlama gerçekleşti. Şehrin en uzak noktalarındaki evlere varana kadar her şey tamamen yerle bir olmuştu. iki binden fazla insan öldü. Patlama o kadar şiddetliydi ki geminin iki tonluk toplarından biri limandan sekiz kilometre uzağa fırlamıştı. Bu olay ilk atom bombasına kadar tarihin en büyük insan kaynaklı patlaması kabul edildi. Hindenburg faciası da o zamana kadar meydana gelmiş en büyük patlamalar arasındaydı. Almanların bin dokuz yüz otuzlu yıllarda ürettiği devasa bir zeplin olan Hindenburg yüze yakın yolcusuyla Berlin'den havalanıp New York'a varmıştı. altı Mayıs bin dokuz yüz otuz yedide inişe geçtiği sırada bir anda alev aldı. Balon kısmı binlerce metreküp aşırı yanıcı hidrojen gazıyla doluydu. iki yüz elli metre uzunluğundaki bu dev hava gemisi sadece bir buçuk dakika içinde tamamen kül oldu. otuz beş kişi patlama ve yangın yüzünden öldü. Bu olay sonrasında zeplinlerin hava taşımacılığında kullanımından vazgeçildi. Trinity patlamasıyla devam ediyoruz. Bu tarihin ilk atom bombası denemesiydi. Amerika'nın Manhattan Projesi kapsamında geliştirip ürettiği ilk bomba New Mexico çölündeki deneme alanında ateşlendi. on altı Temmuz bin dokuz yüz kırk beş yılında gerçekleştirilen patlama o ana dek görülmemiş bir etki yarattı. Bombanın geliştiricilerinin başındaki bilim adamı Robert Oppenheimer'ın patlamanın şiddeti karşısında dehşete kapıldığı söylenir. Amerika bin dokuz yüz kırk beş yılında savaşta olduğu Japonya'nın Hiroşima ve Nagasaki şehirlerine birer nükleer bomba attı. Oluşan patlamalarda iki şehirde yerle bir oldu. Binlerce insan öldü. Sovyetler Birliği'nin Çar bombası da tarihe geçen bir patlama yaratmıştı. Bu bomba Japonya'ya atılan atom bombalarından altı bin beş yüz kat daha güçlüydü. Patladığında yarattığı şok dalgaları bütün dünyada ölçülebilen depremler yarattı. Neyse ki herhangi bir savaşta kullanılmadı. İngiltere'deki Hertfordshire petrol rafinerisindeki işlenmiş yakıt tankları on bir Ekim iki bin beş günü infilak etti. Tanklarda tam iki yüz yetmiş milyon litre ham petrol, benzin ve başka yanıcı maddeler vardı. Patlama o kadar şiddetliydi ki iki yüz kilometre uzaktaki Hollanda ve Fransa kıyılarından bile hissedildi. Çıkan yangın günlerce söndürülemedi. Pepcom patlamasıyla devam ediyoruz. Burası Amerika'daki Nevada çölünde NASA için roket yakıtı üreten bir yerdi. dört Mayıs bin dokuz yüz seksen sekizde depolardaki katı ve sıvı roket yakıtları bir anda patladı. Olay tesisin tamamen yok olmasına ve milyarlarca dolar hasara neden oldu. üç yüz elli kişi yaralandı. Amerika tarihinin en büyük felaketlerinden biri olan Teksas patlaması ise altı yüz insanın ölümüne, beş bin kişinin de yaralanmasına yol açtı. Felaketin nedeni bir petrol rafinerisinin yanındaki limanda demirli olan bir geminin patlamasıydı. Gemi kimyasal gübre doluydu. İnfilak ettiğinde ortaya çıkan şok ve alev dalgası rafineriyi etkiledi. Rafinerideki dev tanklar patlayınca beş kilometre mesafedeki her şey yok oldu. Türkiye'den bir patlamayla bitiriyoruz. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzdaki büyük deprem Kocaeli'ndeki Tüpraş petrol rafinerisindeki yakıt tanklarının bazılarının patlamasına neden oldu. Bunun ardından yangın çıktı. Birkaç tank daha alev aldı. Yangını söndürmekse günler sürdü.